Evet abi, cümleten selamın aleyküm. Abi akşam 8'de canlıya çıkacak kuşları şöyle bir tanıtalım abi size. Yavaş yavaş. Evet abi. Evet abi. Evet abi, selamün aleyküm. Şöyle bir ön bir Bu ses geliyor yine. Alparslan kardeşim teşekkür ederiz. Evet abi, ben ince bir paylaşım yapıyorum şöyle. Evet, şu paylaşımımızı da bir yapalım. Evet abi. Şöyle bir ön tanıtım yapalım. Abi bu erkek bana geçti abi. Bilginiz olsun. Erkek iyi erkek. Hakikaten iyi erkek abi. Ben size tek söyleyebileceğim bu. Akşam açılımını falan yapacağım abi size. Tek başına imparator desem yeridir yani. Ben size öyle söyleyeyim. Elinizde iyi bir dişiniz varsa bu kuşu alacaksınız abi. Alacaksınız. Ayağında halkasına ismine kadar var. Onu kazıyacağım abi. Erkek bir şekilde benim elime geçti. Tek bir erkek geçti abi.
Aleykümselam Musa. Abi ben size şöyle izah edeyim. Biraz sohbet edelim. Vallahi tek başına imparatormuş. Ben gerekli açıklamaları akşam mezatta yapacağım abi. Ayağında kendi halkası var. İsmi falan yazıyor. Yalnız bu erkeğin onu kazıyacağız abi. Erkek oyunlu. Ha, genç de bir erkek. Öyle çok yaşlı bir erkek değil abi. Hayvan bilginiz olsun. Genç de bir erkek. Öyle yaşlı bir erkek falan da değil. Yarım kalmış da bir hayvan. Bunlar, bu kuşlar iyi dönüyor abi. Bilginiz olsun. Akşam bu erkeğe çıkartacağım. Bakın. Abi bir tane şöyle bir dişi çıkartacağım. Hiç uçmamış. Hiç uçmamış. Çift bıyıklı. Gözleri sarı. Oğlum gel. Gel. Aman. Aman bir tarafını incitirsin sen gel. Aleykümselam. Akşam bu dişiyi de çıkartacağım abi. Dişi hiç uçmamış. Bilginiz olsun. Yavru kızması bir dişi. Titrek mi diyorsunuz, kobra mı diyorsunuz? Onlardan bu kuşlar. Dişi de böyle bir dişi abi. Akşam bu hayvanı da çıkartacağız. Bakın abi kuşlara. Abi kuşumuz az ama nasıl biliyor musunuz? Tertemiz. Tertemiz. Ne demek istediğimi anlayanlar var abi. Bugün sırf kuş az diye, kuş az diye bakın bu erkeğe de ben kendime ayırmıştım. Yalana gerek yok abi, salmada duruyor. Hayvanı da topaç gibi yaptım. Salmanın içinde duruyor. Yemi suyu önünde. Erkek bu abi, gözler mözler kıpkırı, çift bıyıklı. Kanadını kuyruğunu ben kendim çevirdim. Buyurun abi. Ak kuyruk, boz dumanlı, çift bıyıklı. Ak kuyruk bir erkek abi. Kuş az diye bu kuşu da çıkartacağım. Bilginiz olsun. Bakın bastıra bastıra söylüyorum. Bugün alan bu kuşu da alır. Evet abi, bunları bir kaldıralım. Bunları bir kaldıralım. Bu üç tane kuş hakikaten çok kıymetli abi. Ben size öyle söyleyeyim. İhtiyacı olan bu kuşları değerlendirecek abi. Gerekli açıklamaları ben akşam mezatta yapacağım abi. Bu üç grubu bir kaldıralım. Bunun aynı kanda dişisi de var bende. Boz dumanlı kirli. O bir dura dursun dedik. Bunu çıkaralım dedik. Onun da tedavisini sürdürüyorum ben. Ha o da düzeldi. Onun da hiçbir şey kalmadı. Evet abi, şu öbür kuşlarımızı da bir tanıtalım size.
Evet, şunlar bizim buraların meşhurları biliyorsunuz abi. Bir tane dişi. Neyse onu yakalarız. Bakın bu bozkirli de bu sarılardan çıkma. Kuş baş bir de abi, görüyorsunuz değil mi? Bir tane kanadı kalmış. Uçurucu kardeşim abim varsa buradan da bir tane kanadı kalmış. Bakın değiştiriyor, öbür kanatlarını da yeni kurutuyor. Sarılardan çıkma bu bozkirli. Abiler. Bu bozkirli de sarılardan çıkma. Abi yok kuş tezgaha inmem diyor. Başka da bir şey demiyor abi. Onu bir yakalayalım abi. Kanadı kuyruğu elimde kaldı şerefsizin ya. Vallahi kanadı kuyruğu elimde kaldı ya. Dişi de bu. Abiler. Şimdi ben size şöyle bir göstereyim. Erkeğe de bir tanıtayım. Bu bozkirli erkek işte bahsediyoruz ya kuşların altından bozkirli falan düşer diye abi. Bu bozkirli erkek bu kuşların altlarından düşüyor işte. Bakın beyler. Bu kuş baş bile gelmiş. Uçurmak isteyen abim kardeşim varsa bu kuşu da uçuracak abi. Bakın şu erkeğe. Bu kuşu da bu kuşa vuracak abi. Heh. Erkek bu. Erkek kanat bekliyor. Baş bile gelmiş. İster kendiniz kurutun, ister uçurun abi. Çekin uçurun yani. Anlayın demek istediğimi. Aa, bu sarılardan da düşen bozkirliler bunlar abi işte. Öpe öz bu kuşlardan düşme. Ben size şöyle gösterivereyim kuşu. Tekrardan şu kanadını değiştirecek. Şu yeni geliyor abi. Bakın daha şu süt. Şu da elinize aldığınız zaman falan da pamuk gibi bir hayvan abi. Evet. Bu takımı da çıkartacağız abi. Abi çok iyi iki tane yavru. Bakın beyler kuşlar iyi kuşlar. Ben size söyleyeyim. Biri 13, biri 12 olması lazım bu kuşların. Bunlar havayı dönmüş abi. Gel. Havayı dönmüş.
Sağ olasın Erdal. Havayı dönmüş uçurucu abim kardeşim varsa kuşlar tüyde paçalarını falan dökmüşler. Havayı da dönmüşler. Bunlar tüyden sonra bakın şu öbüründe üstünde kara kara benekler olmaya başlamış, görüyorsunuz değil mi? Bunların bütün sülalesi üstlerinde böyle kara kara benekliler oluyor abi. Böyle de bir çift yavru çıkartacağım size abi. Yavru kızması uçumunu falan almışlar. Siz kaldıracağınız uçuracağınız abi akşam. Akşam çıkartacağız uçuracağınız. Yavruları falan şöyle bir tutayım ama bakın. İkisi de erkek çıkar, ikisi de dişi çıkar. Onu bilemem abi. Sanki ikisi de erkekmiş gibi geliyor bana. Evet. Abi şöyle bir tane de size çok düzgün bir tane boz çıkartacağım abi. Bakın abi kuşa. Bu da dişi abi. Gözleri mözleri tertemiz, yoğurt gibi olması gerektiği gibi. Şöyle yakından göstereyim. Gagası tertemiz, gözü tertemiz abi. Görüyorsunuz mu? Dişi. Hiç havaya verilmemiş bir tane de şöyle size bir tane de dişi çıkaracağım abi akşamleyin. Abi bunları bana bir kardeşim verdi. Şimdi neyse o abi. Yalana hileye hurdaya gerek yok. O kardeşime de bunlar ayaklarında markası var erkeğin de. Çelik halkası falan var. Bir kardeşime hediye gelmiş. Bir yerden iyi kuş diye. Ben seceresini biliyor mu? Bilmiyorum abi. Yalana hileye hurdaya da gerek yok. Bir takım da şöyle size boz, dumanlı benekli mi diyeyim, kirli mi diyeyim. İkisi de fotokopi gibi. İkisi de aynı kan kuş. Bilmiyorum erkeğin ayağında falan abimizin adı da yazıyor da. Ben bilmem abi ne yaparlar ne ederler. Kuşlar da bunlar damızlık hiç uçmamışlar da herhalde erkek vuruyor arada bir. Bugün bir bıraktım da bir tane vurdu sanki arkam dönüktü. Bunlar da böyle bir takım abi. Bunları da çıkartacağız. Öyle söyleyeyim. <coughs> Abi kuş bu kadar. Kuş yok. Ama emin olun akşama ben 150 tane şu saatte kuş bulurum size. Anlatabiliyorum değil mi abi? Akşam 150 tane kuşla mezat yaparım. Bak bu kadar kuş çıkarttım. Benim çıkarabileceğim kuşlar bunlar. Ha bir iki de telefon bekliyorum. İki tane güzel kardeşim kuşum az diye. O da iyi bir kuşçu. Bir bakalım. Belki ilerleyen saatlerde değişik şeyler de olabilir abi. Bir yerden telefon gelmesini bekliyorum. Sabah 9'dan beri arıyorum yani. Olacak ya da olmayacak. Abi bunlar da çıkacak. Akşam 8'de şu an hazırda çıkacak kuşlar bunlar abi. Böyle bir inceden bir tanıtım yapalım dedik. Evet. Akşam 8'de görüşmek üzere abi.
Abi Arap hemen bulurum sana. Şimdi 30 saniye içinde sana Arap bulurum ama benim masada satacağım Arap olmaz kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani hemen bak şimdi gider gelirim, gidip gelmem 30 saniye alır. Sana 30 saniye içinde Arap bulurum. Ama benim satacağım Arap değil kardeşim. Öyle söyleyeyim. Bakalım abi. Ben her kuşumu tezgaha atmıyorum abi. Abi akşamleyin saat 8'de görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.